Hayırlı cumalar.
Ayaküstü atıştırmalıkta bugün
Dindarlık üzerine
biraz kelam edelim. Türkiye'de
Türkiye'de dini hassasiyet,
yüksek olmayan, dini zayıf olarak görülen, dini bazı kesimlere göre düşük kabul edilen sınıfların, grupların, insanların problemi din ile değil, dindarlar ile.
yaşantısı, algısı,
Neden? Çünkü dindar olduğunu söyleyen insanlar dincilik yapıp dini o bahsedilen zayıf kesimlere göre koruma altına aldıkları için tepkiler çıkıyor. Neden tepki çıkıyor? Çünkü
dinin korunması
sadece dindarların tekelinde değil, dini hassasiyeti zayıf insanlar da aslında dine saygılılar. Onlar da dini korumaya gayret ediyorlar. Ezana saygılılar, namaza saygılılar, Kur'an'a saygılılar. Ama dini uygulamaları zayıf. O ayrı bir konu. Fakat bu noktada dindarların aşırı korumacı tavrı onları üzüyor, rahatsız ediyor, tepkilerine sebep oluyor. Çünkü dini korumak, dini hassasiyetleri ayakta tutmak sadece dindarların tekelinde değil düşüncesindeler.
bundan yola çıkarak.
Dini hassasiyetleri yüksek olan grupların en büyük hatası dini yaşamak yerine, dini güzelce ortaya sergilemek, koymak yerine dincilik yaparak dini, dini hassasiyeti düşük, düşük olan kesimlere göre aşırı korumacı tavırlara girmelerinden kaynaklanıyor. Konu bundan ibaret.